Orayı kesme.
Ya ya ya, aynen öyle.
Bunu yap.
Ya onun da tadı apayrı canım. Bu arada canlı yayındayız bilesiniz.
Tamam. Geliyorum ben. İzninle.
Bir bakar mısın, çalıştı mı canlı yayın? Bileyim de.
Küfür yok.
Yok, küfür sorun değil. Kime küfür edeceğimiz önemli.
Aman aman. Ya kimse etmiyor.
Evet, evet.
Ülkemi çok seviyorum. <laughs>
<laughs>
Of.
Orası kesin.
Reis'i çok seviyorum.
Lan.
Ya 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 Piri Reis'ten bahsediyoruz biz ya.
Abi canlı yayın valla cam gibi.
Tamam o zaman. Bak şimdi bir yere gideceğim, o bir yarışı yapacağım. Ondan sonra tamam. Sen şeyi gördün mü Nedim?
Ne abi? Dün izledim ben sizi.
Plaka ha plakamızı gördün o zaman.
Evet. Onu görmemiş olabilirim ben.
Aa lütfen.
Oo gördüm. Üf.
Welcome back, King. There was a rumor about a barn find
Vay.
TTM yazmıyor mu plakada?
that we haven't investigated yet.
GTM 31.
Would you like me to set a route there for you?
TTM 31 yazıyor lütfen. 31'i unutmayalım <laughs> şimdi.
Ya ne yapacağız biz bu 31'i ya?
Şimdi bak gidiyorum o yarış bölümüne, tamam mı? Çok önemli bu yarış şimdi.
Abi şimdi BMW kullanıyorum.
In 400 meters, turn right.
Oyuncak gibi geldi arabaya.
Hangisinden geçtin ona?
Offroad'da biraz da yüksek ya böyle.
Direksiyon falan yumuşacık böyle kuş gibi.
Turn right. In 100 meters, keep right.
Abi bana Tudu'yu hatırlattı ya şey orada. Ben Deli Tudu oynardım bir ara direksiyonla.
Neyi? Neyi hatırlat?
Test Drive Unlimited.
In 100 meters, keep right.
Aa, onu bak. Onun çok daha gelişmiş haliyle
In 200
Aynen aynen.
daha güzel grafiklisi, yani daha geç çıktı tabii.
meters, keep left.
Aynen.
Keep left.
O Test Drive Unlimited süper bir oyundu
In 200 meters, turn
E şey abi
zamanına göre.
right.
Mücahit yapamadın diyor.
Unlimited 1 inanılmazdı bana göre ya.
2 de öyle abi. 2 de kötü değil
Turn right.
Elegan abi.
ki.
Efendim?
Mücahit yapamadın diyor senin dediğin bu Xbox'tan bilgisayar olayını.
In 100 meters, turn sharp left.
Yapamaz onu, yazdım ben ona neden yapamayacağını.
Neden?
Disk satın almış o.
Hmm.
Bu benim dediğim dijital için.
E, tabii dijitalde oluyor abi. Yani.
Tabii. Diski ne yapacaksın şimdi? Diskten yüklüyorsun.
At the roundabout, take the fourth exit.
Sen o oyunu ne kadar hard diske yüklesen de çalıştırma sekvensi için o diske ihtiyacın var.
Hmm.
Evet.
Anladın mı? O diskin içinde durması şart yani.
Turn around when it is safe to do so.
Oo.
Şimdi yarışa geliyorum. Az kaldı. Ha, yarışa gelme.
Abi bu araba ne marka?
Ha. Lotus. İnanmayacaksın değil mi?
Aa,
Lotus ya. Ya. Dur şuradan şeyini. Ha, bu arada dün ben şey demiştim buna.
iyiymiş de tabii.
Ne onun adı? 4K desteği var demiştim. 4K desteği yok bunun.
Hmm.
Şey desteği var. Yani 3 tane 4K desteği yok. Öyle diyeyim. Bak burada Şöyle yapayım. Ha, bak buradan gözüküyor ne desteği olduğunu. 5760'a 1080 desteği var en çok. Yani 3 tane 1080 desteği var.
Yeter abi.
Tabii tabii canım tabii.
Maşallah.
Aynen öyle. Kontrollere girdiğimizde de kontrollerde direksiyona geldiğimiz zaman hazır profiller var. Thrustmaster T150, Thrustmaster T500 RS, Thrustmaster TMX V1, V2, Thrustmaster T300 RS, Thrustmaster TX 458, 599, TX Leather Edition, TXV1 Edition.
Haydi.
Lan yeni şeyler gelmiş buna.
Maşallah.
Bu kadar yoktu.
AKM 31 de gelecekmiş ya.
Nerede yazıyor AKM 30? Lan sen de ben de arıyorum anasını satayım iyi mi? Ben Allah gözümden kaçtı sandım AKM 31'i değil mi? Logitech Momo <laughs> G920, Logitech G29, G25, G27, Fanatec CSV2, CSR. Ondan sonra Custom'da var yani. Custom'da yapabiliyorsun. Onlar iyi.
Abi BMW 208 ya bu pist.
Abi. Oğlum temiz olsun 208 olsun boş ver.
Abi.
Şimdi yarış yapacağım için yol çizgisini açtım sadece.
In 400 meters,
Onu severiz abi. Ben de açıklık genelde.
Burada pist, burası pist değil biliyor musun?
turn left.
Nerede yarışacağını bilmiyorsun ki.
Aynen. Ya bir de sürekli oynamadığın için tabii abi normal.
Tabii tabii aynen öyle.
Adamlar burayı günde kaç saat oynuyor.
Turn left.
Ya o halde yine bilemezler ya.
Diğerleri ezberliyor gidiyor.
O kadar büyük ki bu yer. Bildiğin gibi değil. Forza 2'de, Forza Horizon 2'de en uzun yarışı bir saat sürüyordu.
You have arrived at your destination.
Bu Forza Horizon 2'nin iki misli büyüklüğü.
Maşallah.
Yani bütün haritayı dıştan dışa gezmek için 2 saatimizi alacak, değil mi?
Of.
Şimdi bak o özel yarışa girdim. Neyle yarışacağımı bilmiyorum.
Hı hı.
Özel yarış bunlar. Fight diyor, Allah Allah, neyle yarışacağım? Neye karşı yarışacağım? Şey gibi düşünsen bunu. Top Gear gibi. Ha, trene karşı yarışacağım.
Oo.
Okey.
It's a freight train.
Challenge.
Brilliant, isn't it? Word of warning, though. The course we designed crosses the tracks. You might want to get to those bits before it does. Right on time. You ready for this?
Allah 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 yarış. Treni geçmem lazım. Önde yol sola doğru gidiyor. Tren geçmeden oraya geçmem lazım.
Oh, oh, oh. Tren de tren de var.
Aha üstünden zıplayacağız. Hadi bakalım. Hey yavrum hey. <laughs> Güzel yapıyor bunları ha.
Yani. O niye? Boşluk. Ha, boşluktan zıplayacağız.
Evet evet evet.
İyi. Hayda.
Ulan yapma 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 Allah.
Abi
Bununla bir daha kesişeceğiz ha.
Tabii tabii tekrar aynen öyle tekrar kesişeceğiz aşağıdan bu defa.
<laughs> Yani kopmaman lazım. Aynen.
Sir Chris.
İyi. Yapma be.
bu turtle shaping dediği nedir?
Ne?
Turtle shaping diye bir şey var abi.
Arabanın gazın verdiğin tepkisinin lineer mi olması yoksa x kare gibi mi olması?
Şimdi bir mi daha iyi 10 mu?
Ya bir en lineeri galiba. Pardon. Nasıl diyeyim sana? Bir tanesi gaza mesela az bastığında direkt %60'lara çıkıyor.
Bas bas bas.
Sonra bastığında gazın sonlarını daha ayarlı tutturabiliyorsun. Bir de tam lineer modu var. Yani o senin kullanım şekline bağlı. Mesela Daytona gibi pistlerde gaza birdenbire basman gerekiyor ya.
Eh,
Hı hı.
baştan alıyorum geçemedim namussuzum.
İkinci ayara gerek kalmıyor. Oradan zaman kazanıyorsun mesela. Elegan abi 60 kişiden 12.
Efendim.
en iyi zamanı attım. Sence yarışa gireyim mi?
Bu gir.
Kaçtaydı yarış? 45'te miydi?
45'te evet.
Şu an saat kaç?
26 geçiyor şu anda.
Abi, bu sefer daha iyi.
Bu defa çok daha iyi. Ya, en azından başını biliyorum şimdi.
Hı.
Olan Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan 3 tane ağaç var ben de gidiyorum bir tanesini buluyorum. <laughs> Şimdi bu yarışı bir de canlı yayında rezil oluyorum anasını satayım.
3'ten 1 yalnız manidar oldu Elegan abi.
Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum. Tamam düz git, tamam düz git, düz git, düz git.
Sıkıntı yok onun.
Ha,
Bu sefer daha hızlısın abi.
evet evet eyvallah.
Ulan hafta başında 45'i zor atıyorduk.
Aslında bunlar
Şimdi 41-2'lere indik ya. Çalışınca oldu.
Helal helal. Yürü be yürü be. Lan toz toprakta da fena kayıyor bu. Şey. Oh yavrum. Yürü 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 yürü.
zıplama mı? Biz yeni zıplamaya geldik abi.
Aynen öyle.
Yayın daha yeni zıplamaya geldik. Güzel mi? Bir tane daha var. O var var ileride.
Ah siktir be.
Bu bayağı uzun bir yol.
Hı, kesişme mi?
Uzun bir yarış yani.
Aynen aynen. Abi kesiştikçe şeyde sıkıntı yok. Yukarısıyla.
Aynen öyle. Yes.
Trenle kesiştikçe sıkıntı yok. Kopmamışsın yani. Gerçi kopsan da herhalde oyunun o mantığı treni yavaşlatıyordur gibime geliyor ama
Bu tarz oyunlarda evet öyle.
O da olabilir. Ha, finish'e bir nokta.
Project Cars'ta bile öyleydi.
GTA'da da öyle mesela.
GTA candır.
Grafikler mükemmel deniyor öyle mi Elegan abi? Forza'nın.
Nasıl yani trafik mükemmel?
Grafik grafik.
Grafik çok iyi. Bayağı iyi. Eyvah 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 lan yürü bas gaza.
Abi hele dün o sen sulu bir yerde
Evet, milisaniyeyle geçtim be.
bakalım göreceğiz. Sulu bir yerde çekiyordun şeyi yayını.
You'd be a terrible train driver. You're early.
Abi cama sıçrıyor şey. Su bayağı bir şeydi yani. Efsaneydi o suyun akıntısı falan.
Evet evet evet.
Su damlacıkları efsaneydi.
Güzel. Adamlar iyi yapmış. Bir de elimdeki grafik kartı GTX 970.
Hı hı.
Yani 980 Ti olacak veya 1080'ler olacak.
Full grafik değil mi abi sendeki?
Hayır. Full değil bende. Hayır.
Ben alayım o zaman.
Ne alıyorsun ya?
Alayım ben. Benim kartım patates. Bak ben yok dedim. Kapattı kendini. Bu Windows 10'u yükledikten sonra kafaya yedi bilgisayar yani. Keşke yüklemeseydim.
Valla benimki şu an sorunsuz çalışıyor en son yüklediğim. Orijinalini yükledim çünkü.
Bizimki de orijinal lan benim değil.
<laughs>
<laughs>
İnanılmaz.
Orijinalini yüklemiş.
Aa.
Olmaz ya.
Sanki çakma dedik ya. İzleyeceğim videoyu bakayım hakkımda neler atıp tutmuşum. Dur. Dur dur.
Vallahi o kadar rahatım ki.
Dur kanka ya. Büyük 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 büyük.
Abi BMW ile 2.7'ye düştüm. 2.07. Daha da zor yani. Bu arabanın gideri bu abi.
Tamam işte 11 için yeter.
Ama çok dengeli bir araba ya.
Elegan abi şimdi yarışa gir mi diyorsun?
Ya onu kendin bilirsin ama güzel şey yapıyorsun sen. Tur zamanın güzel. Çok iyi hem de.
21 kişi kaydolmuş. Çoda falan olsa iyi işte ya. Kapışma dolu olsun. Zaten 20 puan aldık. Kaybedersem de kaybedeyim. Ne yapayım?
Nedim,
Hı.
Nasıl?
senin BMW kullanman lazım.
Ben zaten kullanıyorum BMW'yi ya.
Ama BMW çok rahat bir sürüm ya. Tamam belki biraz yavaş kalıyor ama
Doğru, en az odun olan BMW onların arasında. Senin de bir Skippy kullanman lazım Hüseyin.
ya Skippy kullandım ben Tolga abideyken.
Vallahi al kullan.
Abi en odun ne biliyor musun?
%31 indirimle.
En odun bana Mercedes geldi açıkçası.
Kim
<laughs> Evet.
Has Endurance oluyoruz. Abi yarın da şey yapacağım. iRacing Production Hard Challenge yapacağım. Challenge falan yapacağım.
Neyi yapacaksın?
iRacing Production Challenge.
Tamam. Onu da yükleriz o zaman.
Mazda'yla.
Onu da canlı yayın yaparız sana.
Onu yarın yapacağım. Bugün şimdi geç saatten yapıyorum.
Tamamdır. Bu arada şey
You'd be a terrible train driver. You're early.
Emir, yarışırsan kalacağım kardeşim.
Efendim abi.
Senin de yarışını can.
Yarışıyorum, girdim.
Tamam, helal o zaman. Tamam, canlı yayın yapıyoruz.
İzliyoruz.
Artı 18'i.
Yalnız bak sert yarış tamam, şöyle çarp olur da çarpacağını düşündüğün zaman tamam mı? Hani görüyorsun çarpacaksın. Bari şöyle 8-10 kişiyi uçur. Aksiyon olsun biraz.
Tamam öyle yaparım.
Rating olsun.
<laughs> Rate, aynen.
Şey, istersen kısa yol tuşlarına ve ananı sikim falan yazayım oraya. Tıkladığın anda öyle. Çekil lan kenara piç falan <laughs> yazıyor arkadan sesi.
Oh, shit. <laughs>
İyiydi bu ya. <laughs> Vallahi çok iyiydi.
Çekil böcek falan. Hepsini yazarım mesela.
Hey, King, that's it. No more fans.
<laughs> Şimdi preload ayarla.
We're done. Kidding. Keep them coming. We'll keep expanding.
Abi Diff preload'un bu kadar fark ettireceğine inanmıyordum ya. Şerefsiz Jordan. Ayarında paylaşmamış herif bunu. Kaşar.
<laughs>
Kendi söylüyor bana.
Evet.
Elegan abi hafta sonu VLN'e katılıyor musun?
Bu hafta sonu mu?
Tabii tabii canım
Evet.
Don't bother changing radio stations if there's nothing
tabii.
4 saat.
Hangi pazar mı cumartesi mi?
on, boss. Just let me go and sign you a new one.
Bir dakika. Buna bakacağım bir saniye.
Aa, yeni radyo kanallarına şey yaptım.
Future Classic Radio. Dance music courtesy of our Australian hosts. I'll sign the deal.
Sponsorluk alıyorum. O da güzel.
Hospital Records Radio. All drum and bass, all the time. You got it. Leave it to me.
Qualify.
Elegan abi izliyor musun? Practice odasındayım da.
Geleceğim şimdi. Şimdi geliyorum.
Ayın 9'unda yarış, yani pazar günü.
Ulan pazar VLN varsa ben pazartesi dönerim İstanbul'a. Bir kere yapmak istiyorum ya.
Bir tane sabah 9'da yarış var, bir de akşam 5'te var bize göre. Bizim saate göre. Ben 5'e gideceğim. Yine bir iş dönüşü günü.
Practice odasındakiyle yarış odasındaki herhalde şeyler tutmayacak. Yol durumu değil mi Elegan abimde?
Büyük ihtimalle. Aynen öyle.
Abi Imola hata affetmiyor ya. İğrenç bir pist.
Tamam, bu yeter. Şimdi senin odana geliyorum.